Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta son oyuncu Skywars oynuyoruz. Ee, yanımda da Beyza var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün müthiş bir şekilde Skywars oynayacağız.
Evet, e, doğru söylüyor çünkü ben <clears throat> eski Minecraftçılardanım, P V P'cilerdenim. Ee, burada kitimin olması gerekiyor ama kitim yok. Demek ki kiti almamışım. Neyse. Ee, <clears throat> şimdi başlayalım arkadaşlar. Ben buradaki chestleri lootluyorum. Sen Beyza takıl.
Tamamdır abi.
Evet. Ee, üç tane zırh giymem gerekiyor. Şunu giydim, bunu giydim, bunu giydim. Ee, kask lazım mı? Al kask yapıyor. Attım sana. Adamlar çok hızlı rushlamış. Ben de gidiyorum oraya şimdi. Gittim.
Tamam.
Adamları arka... Ke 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 kes Katniss. Katniss çaktım heriflere. Ee, hepsini arkalayacağım.
Çok iyisin abi. Yol yapıyorum arkandan.
Destek yap, destek yap, destek yap.
Tamam mı? Geliyorum, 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 geliyorum.
Yola atladım, yola atladım. Kaç, kaç, kaç. Geri bas.
Geldiler, geldiler.
Evet gördüm. Ee, biz de onların üstüne gidiyoruz şu anda. Gel, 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 gel. Evet öldüm. Ee, sen onları arkaladın mı? Arkalamadın. Ee,
Bekle bekle oynayacağım ben şimdi bekle.
evet sen şu anda oynamanı bekliyorum. Ee, dikkat et ama. Herif full set. Evet evet Beyza'yı izliyoruz.
Gel lan buraya.
Beyza yaparsın. Düşme aşağı. Dikkat et. Dikkat et, üstüne zıpladı. Vur ona, vur ona. Beyza sol kliğe bas. Ha, neyse arkadaşlar.
Abi hacker.
İlk... <clears throat> Bence de hacker ilk oyun günü olmaz. <clears throat> Ee, tekrar bir oyuna girdik gördüğünüz gibi. Ee, eski P V P'cilerdenim demiştim. Kaç kişi öldürdüm orada gördüğünüz gibi. Arkaladım ama işte keşke orada geri dalmak yerine kaçsaydım.
Abi bir şey, bir şey sorabilir miyim? Ne zaman Minecraft Premium çekilişi gelecek?
Buyur. Ee, Minecraft Premium çekilişine daha var. Ee, otuz abonede, otuz bir abonede pardon. otuz bir abonede çekiliş yapabilirim. Ama kesin değil yani. Yani kesin değil. Sen nasıl aşağı düştün?
Bilmiyorum.
Sen aşağıda mısın şu anda?
Evet.
Chestleri açabiliyor musun?
Aa.
Evet arkadaşlar, oyuna girdiğimiz gibi bug yaptık.
Heh.
Gördüğünüz gibi. Ee, bende de ping var. Son oyuncuda, evet demek ki son oyuncuda ping var.
Bende de var.
Benim kılıcım yok. Kılıç buldum mu acaba?
Al.
Oley. Düşüyordum. Al ben de sana zırh attım.
Burada.
Teşekkür ederim. Ee, yayım da var.
Ya, teşekkür ederim. Kartopuyla döveceğiz onları, tamam mı?
Bence de yes yes aynen öyle yapalım. Ben ilerliyorum. Sağa sola bak, adam bana bakıyorsa hemen söyle.
Adamların magması var abi.
Tamam.
Evcil hayvanları.
Devam ettim. Koştum koştum hemen koştum. O set buldum, çok güzel set buldum. Hemen giyiyorum Ahmet abi. Amanın amanın Ahmet aga. Neredesin?
<laughs> Düştüm.
Ee, olsun olsun X, X Kral T R. Gel kardeşim buraya.
Ben seni bulacağım.
X Kral T R gel kardeşim buraya.
Çok iyisin Çığ. Çok iyisin.
Evet adam
Helal Çığ. İşte bu.
hile açtı. Evet.
Çığ dondu.
Neyse donduk, düzeldik, hallettim.
Helal.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen içinden geçtim herifin.
Be.
Şu an full setim. Ah, Minecraft P V P ustasıyım. Ok aldım bir tane.
Arkadaşlar siz de böyle güzel Minecraft oynamak istiyorsanız Çığ'ın gelecek videolarını izlemeyi unutmayın.
İzlemeye devam edin. Ee, çünkü çok iyiyim. Şuraya bir tane lav koyalım. Bir adam geçer de değer belki. Bunu aldık.
Abi taktik taktik.
Hemen lav iksiri içiyoruz. Çünkü adamlar geliyor, adamlar geliyor. Amanın Ahmet, Ahmet Aga, amanın Ahmet Aga. Döndüm arkama. Kimse gelmiyor. Kaçıyorlar. Birbirlerine kaçıyorlar.
Sakin ol kanka.
Amanın Ahmet Aga. Ke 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 Katniss, Katniss.
Katniss. Katniss.
Neyse e, birilerini arkalamaya çalışacağım şu anda.
Çok iyisin abi, çok iyisin.
Arkadaşlar tek şansım birilerini arkalamak.
Devam devam. Sen on altıdasın Çığ. Yapacaksın abi bu işi.
Evet şu anda hasar yemiyorum lan.
iki ve bir abi. Alıyor Çığ.
Herkes bana olta atıyor.
Çığ alıyor. Çok iyisin Çığ.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi herif çok fazla hile açmış.
Çığ çok iyi. Çığ lava dikkat et.
Sıfır. Evet arkadaşlar ee, Katniss anasının amına koyayım.
Çığ cat.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ee, kazanamadık. İyi dövüştük orada. iki ve bir atmaya çalıştık. Birinin sıfır canı kaldı. Orada gördüm yarım kalpli büyük ihtimalle. Neyse e, Beyza düşmeseydi o oyunu alabilirdik.
Abi unlucky. Unlucky diyelim, unlucky.
Anla ki diyelim, anla ki diyelim. Bir dahaki oyunumuza geçelim şimdi. Beyza oyundasın değil mi?
Evet arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın.
Bir kopma donma şey olmasın ki, teknik aksaklık çıkmasın ki videomuzda sıkıntı çıkmasın. Şimdi gördüğünüz gibi yanımda Beyza var. Ee, erkek skin'i iyiymiş ama gerçekte bir kız.
Çok iyiymişsin. İyi gör.
Yes yes, tam bir iyi girl. Ama ee, çok iyi oynar her oyunu. Minecraft'ta dahil olmak üzere. O da eski bir YouTuber. Onun da kanalının linkini bırakabilirim aşağıda. Unutmazsam koyarım.
Bırakabilirim.
Ee, hemen yol yapmaya başlıyorum ben.
Ee, var mı zırhın falan?
Ee, tam zırhım yok ama olsun, ben kılıcım var. Sıkıntı yok. Ahmet Aga'yım ben.
Benim de kılıcım var.
Aman abi, aman abi.
Tamam.
Yol yaptım. Hemen geliyorsun Beyza. Sakın aşağı düşmüyorsun. Düşersen çünkü ölürsün.
Geliyorum abi. Sen rahat olsana.
Ee, gel sana bir tane şey vereyim. Al zırh var. Gel buraya, gel buraya, adam geliyor. Amanın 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 amanın. Kaç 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 kaç. Adamlar aşağıda vs atıyor. Gel arkalayalım, arkalayalım. X Kral T R gel kardeşim geri. Arkamızda adam var, arkamızda adam var.
Ona döndüm, döndüm ona bir anda hop diye.
Katniss yaptım ona, gördüğün gibi havada sekti.
Helal.
Hop arkadan birileri geliyor, kaç kaç.
Bir daha var. Arkadan
Ah öldüm. Ya, maalesef arada kaldık ya.
Ben de öldüm abi.
Arada kaldık.
Tost olduk.
Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Kaşar yaptı abi.
Aslında çok iyi oynamıştık da arkadan çok fazla adam geldi. Coin'ime bakmak istiyorum hemen.
Abi.
Stats'ta mı yazıyordu? Stats'ta coin'im yazıyordur büyük ihtimalle. Bakalım hemen. Ee, orada yazmıyormuş arkadaşlar.
Abi, abi böyle Minecraft oynamayı nereden öğrendin?
Ee, ben yılların Minecraftçısıyım. Ben e, oyun çıktığından beri bir nokta üçten beri Minecraft oynarım.
O!
Ee, sonra uzun sürede bir beş iki oynadım Minecraft.
Anladım.
Aşağı düştüm.
Peki Entity var mıydı abi senin zamanında yoksa yani
Benim zamanımda Entity yoktu. bir beş ikide Entity yoktu. bir yediye doğru geldi Entity. Benim zamanımda Herobrine vardı mesela bak.
Hı hı.
Herobrine bulma triği söylüyorum sana hemen. Mağaraya girdin.
Hemen.
Mağarada toprak var.
Tamam.
Toprağın üstünde de gri mantar var. Hemen oradan çıkıyorsun. Çünkü Herobrine o mağaradadır.
Hii! Abi peki o mağaradan çıktık diyelim. Ya Herobrine arkamızdaysa ondan nasıl kaçacağız?
Evet. Arkanda olursa o zaman yapacağın şey ellerini açıp Allah'a dua etmek.
Al abi zırh abi. Abi buyur zırh.
Ver abine zırhı. Ver göğüs zırhını. Tekrar göğüs zırhını ver.
Al abi.
Kılıç var mı kılıç?
Al abi kılıç.
Hemen kılıç ver. Hemen at kılıcı.
Hemen kılıç atıyorum sana.
Olta atma bana. Olta sevmem ben.
Al abi.
Aman abi. Aman abi koştum abi.
A, adamları oltaya getiriyorsun.
Abiler adamlar geliyor. Aman geliyorlar. Neyse oltamız var.
Gelemezler. Yumurtam var.
Oltamız var.
Yumurtamız var.
Adam buraya zıplayacak.
Tamam.
Zıplasın kırayım onu. Zıplasın kırayım onu.
Zıpla, zıpla. Gel lan buraya.
Aman. Aman abi. Aman abi. Oltam var.
Seni gidi kanka hile.
Yaklaşmayın abi. Çekiyorum abim. Bakın rahatsız ediyorum.
Bak bak.
Gördünüz mü? Psikolojik olarak rahatsız ediyorum herifleri.
Dürtüyoruz onları. Mental sağlık. Bak bak.
Evet rahatsız ettim gördüğünüz gibi. Tekrar biraz daha olta atıyorum. <clears throat> Bakın gördüğünüz gibi.
Bak mental rahatsızlık. Gördün mü?
Su koydu aşağısına. Oraya su koydu. Oraya su koyduysa aşağı düşemez. Aşağı düşerse yukarı çıkmaya çalışır.
<unintelligible> Bak bak.
O suyu kıracağız.
Team olalım, team olalım.
Arkadaş
Sonra ihanet ederim.
suyu attı. Arkadaşı düştü şimdi. Bizim yapacağımız iş şudur. Aa ben aldım. <laughs> Kolaydı. Gördünüz mü? Olta atmak bu işe yarıyor. Şimdi hemen oraya koşuyorum. Aman abi Ahmet Aga. Ahmet Aga. Aman abi. Kaçıyorum abi. Oh shit.
<chuckles> Bir şey söyleyeyim. Neden base'imizi kırdın?
Envanterden çıkamadım.
Ben öldüm.
Aman abi.
It was at this moment he knew.
Uf. Çok iyi rek çaktım.
Çok iyi.
He fucked up.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi rek çaktım. Hemen buraya gelmeni istiyorum Beyza. Neredesin?
Abi beni düşürdün.
Suyun üst... Ben seni düşürdüm.
Evet. Patlattın ya. Base patladı düştüm.
Yok öyle bir şey.
Önünde adam var. Çığ, gördün onu. Bak gördün.
Gördüm onu, gördüm onu.
Ama o seni görmedi.
Hemen yemek yemem gerekiyor. Canımı doldurmam lazım.
Tamam.
Hemen arkadan kase atmaya çalışabilirim. Onlar premade.
Etrafına bakıyorum ben.
Onlar premade. Şimdi şöyle yapacağız. Kimse arkamdan gelemez değil mi? Burası kapalı. <clears throat> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen envanteri düzenliyoruz. Tahtamızı aldık. Lavımızı aldık. Lav yerine T N T aldık. Hemen şimdi.
Çok iyisin Çığ. Çok iyisin abi.
Biliyorum biliyorum. Şşt, rahat ol. Ee, gördüğünüz gibi abonelerimizle oyun giriyoruz. Siz de oyun girmek isterseniz benimle. Ee,
Çığ'ın abonesi olmak nasıl bir duygu size hemen bahsedeyim. Sabah uyanıyorum abi.
hemen bahset.
YouTube'a bakıyorum Çığ video atmış diye.
Evet.
Atmadıysa günüm kötü başlıyor.
Evet arkadaşlar adam çok kötü script açmış.
Attıysa çok
Gördüğünüz gibi script açmış. Burayı da patlattık.
Oy!
Yarım kalbim. <laughs> Abo Efe düştü. <laughs> Öldü.
Şimdi gördüğünüz gibi burada pusuyoruz. Çünkü canımız az. Şurayı da patlatabilir miyiz? Patlatsak mı? Kase atabilir miyiz? Kase atacak mıyız? Aşağı düştü gördüğünüz gibi herif. Biraz sahte, salak, mal, evet.
Mal.
<laughs> Abal. Buraya geliyor.
Evet.
Buraya patlattık hemen gördüğünüz gibi. Buraya yaklaşmasın diye. Yemek yedik. Yemeğimizi yedik. Olta yapıyoruz. Oltayla hemen rahatsız ediyoruz. <clears throat> Bak aşağı düştü. Gördünüz mü kardeşlerim? Dostlarım. <coughs>
Korktu abi.
Hemen yukarı çıkıyoruz.
Canım.
Hemen yukarı çıkıyoruz. Çünkü biz daha çok korkuyoruz.
<chuckles> Adam sana baktı böyle be kanka. Dedi ki ben bu adamı kesemem. Ben bu adamı öyle Olta, olta çok iyi.
Aynen öyle. Aman abi, aman abi. Hemen olta atıyorum.
Hadi.
Olta atıyorum korka.
Çı, ne yapacaksın? Taktikçi.
Taktik. Hemen ağacın üstüne çıkıyorum.
Atlayacak
Oh fuck.
Evet. <chuckles> Çı adam kafanın üstünde.
Oh.
Çı.
Oh no. Oh no. Oh no no no. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> Abu Efe'yi bile geçemedik.
Enti.
Kazanamadık. Son kişi ben miydim ya?
Yani nice try.
Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> kazanamadık. Bir şeyler denedik, olmadı. Adam bizden çok çok kat kat üstün bir zırhı vardı. Ee, peşimizden köpek gibi koştu. Biz de köpek gibi kaçtık ama her köpeğin sonu ölmektir kardeşler.
Havlıyor mu kanka?
Ben mi?
Ha, her köpek.
Ya. Havlamayanları var. Space basılı kaldı bu arada az önce. Yanlışlıkla double jump attım.
Basılı yani.
Ee, merhaba arkadaşlar, video çekiyorum. Lütfen sessiz olun dedim hemen. Takıma yazdım. Salam ben. Neyse. Ee, alttaki sandıkları hemen açayım. Üsttekiler sende. Hemen okları topluyoruz.
Tamamdır.
Oltayı topluyoruz. Olta çok önemli bir yere sahip bu oyunda. Çünkü spamlayıp adamları tilt edip bok gibi bu oyun deneyim sağlayabiliyorsunuz. Sağlattırabiliyorsunuz. Evet. Çok az sandığımız varmış. Hemen yol yapmanı istiyorum senden. Yol yapıyorsun. Yol yaptın, tamam. Koştum. Koştum hemen. Hemen koştum Ahmet Aga. Amanın çok iyi zırh var. Aman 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 aman. Hemen zırhı giydik. Al sana bir al, ayakkabı attım, zırh attım. Al bunları, al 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 al.
Adam geldi.
Kek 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 kek.
Adam geldi. Fuu, çok iyiyiz.
Of çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bağırış sesi geldi duyduğun gibi.
Evet.
Al şuradan zırh istersen. Buradan hemen can basıyorum. Of fuck, regeneration'mış bu. Neyse can yok mu? Healthing buldum. Ee, şimdi bekliyoruz, arkamızdan adam gelebilir. Adamların base'e gidiyoruz hemen.
Ee, adam bize yumurta atıyor. Gel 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 gel. Bunları var ya mahvedeceğiz.
Hemen bunların üstüne gitmiyoruz çünkü adam bize arkalayabilir, dikkat et. Sen bu musun? Sen musun?
Tamamdır abi.
Evet.
Evet ben oyum ben oyum.
Şimdi.
M C ilahı X X X.
Oltam var.
Çok iyisin işte.
Yes yes.
Çok iyisin.
Aynen öyle.
Şu adam, şu adam, şu adam.
Şu adam. Gördüm. Oltaya attım. Olta tutmadı. Oltaya attım.
Ya alık seni.
Tuttu. Tutmadı. Tutmadı. Arkadan gelebilirler. Hemen mid'e gidelim.
Korktu.
Hemen mid'e gidelim. Uf çok iyi bir kask var.
Tamam abi. Geliyorum.
Al sana attım. Pantolon aldım. Bunu attım. Al sana pantolon. Hemen aldım aldım aldım. Gel, ortada savaş var. Ortada savaş var, hemen gidiyoruz. Aman abi. Aman abi. Geldim abi.
Am-, aman abi. Devam abi. Çok iyisin abi. Atlayayım mı abi?
Evet gidiyoruz.
Atla.
Hop atladım. Gel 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 gel.
Atladım.
Gel benimle, gel benimle, gel benimle. Yes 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 yes. Git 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 git. Gördüğünüz gibi nasıl hile gördünüz. Nasıl uzaktan vuruyor.
Kaç. Benden beni şey yapamayacağını anladı. Kesemeyeceğini anladı. Artistlik yaptı. Uf, ölüyorum. Sen ölme, dikkat et. Ölebilirsin. Abi böyle hile yok ama. Ya kuzini de böyle bile böyle hile yok.
Oha! Oha!
Hemen Katniss yaptım. Gördüğün gibi kaçtım.
Çok iyisin Çağ abi, devam.
Biliyorum. Of of X Kral T R kardeşim gel geri. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir oyun mu var?
Yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin. Ya hacker'a bak be, hacker'a bak be.
Abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, tekrar oyuna girmeye başladım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce oyunumuza
Yanlışlıkla şey ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü Minecraft videomuz da böyleydi. <clears throat> Sizin çok vaktinizi çalmak istemiyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Beyza sen de hoşça kal. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz.
İyi günler, iyi, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Baybay.